Şimdi de text sekmesine geçiyoruz. Buradaki text style kısmında önceden oluşturduğumuz yazı stillerini seçebiliriz. Buradaki kısmı tıkladığımızda gördüğünüz gibi buradaki daha önce oluşturulan yazı stillerini görebiliriz. Yazı stillerini biliyorsunuz text style komutuyla oluştururuz. Eğer herhangi bir yazı stili yoksa çizim dosyamızda buradaki şu düğmeyi tıklayarak yeni bir stil oluşturabilirsiniz. Bu düğmeyi tıkladığımızda karşımıza text style komutunda kullandığımız diyalog kutusu gelecektir. Buradan istediğimiz yazı stilini oluşturup kullanabiliriz. Örneğin biz burada text style kısmında yazı 1 stilini seçebiliriz. Yazı 1 stilini seçtiğimizde gördüğünüz gibi buradaki siyah alanda örnek resmimizde bu yazı stilimiz hemen aktif duruma geçti. Hemen alttaki text color seçeneğinde ise yazılarımızın rengini belirleyebiliriz. Buradan istediğimiz rengi seçersek örnek çizimimizde gördüğünüz gibi yazımızın rengi şu anda değişti. Buradaki text height kısmı ise yazının yüksekliğini belirler. Ölçülerde kullanacağımız yazının yüksekliğini buradan ayarlayabiliriz. Örneğin buradaki değeri 3 yapabiliriz. Draw Frame Around Text seçeneği seçili olursa yazılarımız bu şekilde çerçeve içine alınarak yazılır. Bu seçeneği seçmiyoruz, eğer işimize yaramıyorsa. Text Placement kısmına bakıyoruz. Buradaki kısımda ölçü yazılarımızın yerleşimini ayarlayabiliriz. Burada vertical ölçü yazısının düşey konumunu belirler. Horizontal kısmı ise ölçü yazımızın yatay pozisyonunu belirler. Vertical kısmına bakıyoruz. Buradaki Centered seçeneğini seçtiğimizde örnek resimde gördüğümüz gibi ölçü yazımız ölçü çizgisinin tam ortasına bu şekilde iki çizginin arasına yazılır. Ondan sonraki Above seçeneği seçilirse ölçü yazısı ölçü çizgisinin bu şekilde üstüne yerleşir. Ondan sonraki Outside seçeneği seçilirse ölçülendirme yaparken ölçü yazılarımız sürekli dış tarafa yazılır. Yani ölçü çizgisi ile yazımızın kenarları arasında değil de sürekli dış tarafa doğru yazılır. Ondan sonraki seçenek olan JIS seçeneği ise Japon Endüstri Standartıdır. Biz bunlardan genelde Above kısmını kullanırız. Horizontal kısmına bakalım. Buradaki seçenekleri yine buradan tek tek seçerek deneyebilirsiniz. Bu seçenekleri seçtiğimizde örnek çizimimizde ölçü yazılarının nasıl konumlanacağını buradan görebilirsiniz. Bu şekilde tek tek baktığımızda örneğin At Extension Line 1 seçeneğini seçtiğimizde ölçü yazılarımız bir tarafa doğru yanaşarak yazılır. Ondan sonraki ikincisini seçtiğimizde bu sefer diğer tarafa yazarak yazılarımız yerleşir. Bu şekilde buradan istediğimizi seçebiliriz. Bizim için Central seçeneği şu anda uygundur. Offset from Dimension Line kısmına bakıyoruz. Buradaki kısma yazacağımız değer ölçü çizgisiyle ölçü yazısının arasındaki mesafeyi belirler. Örneğin buraya 3 yazalım. Gördüğünüz gibi yazımız ile ölçü çizgilerimiz arasındaki mesafe 3 olarak ayarlandı. Bizim için bu değer şimdilik 1 olarak yazsak yeterlidir. Buradaki Text Alignment kısmı ise yazılarımızın hizalanmasını kontrol eder. Buradan örneğin Horizontal seçeneğini seçtiğimiz zaman ölçü yazılarımız sürekli örnek çizimimizde olduğu gibi yatay olarak yazılacaktır. ISO standart seçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi ölçü yazılarımız şekilde görüldüğü gibi ölçü yazılarımıza paralel olarak yazılacaktır. Fit sekmesiyle devam ediyoruz. Burada Fit Options kısmında bağlama çizgileri arasındaki mesafeye göre ölçü yazılarının ve ölçü oklarının nasıl yerleşeceğini ayarlayabiliriz. Buradaki seçenekleri tek tek seçip deneyerek ne işe yaradıklarını buradan kontrol edebilirsiniz. Bu şekilde uygun olan şekil hangisi ise buradan onu seçebilirsiniz. Fit Options kısmının şu alt kısmında bulunan bu seçenek eğer seçili olursa bağlama çizgileri arasındaki boşluk yeterli değilse eğer o zaman oklar sıkıştırılarak yerleştirilir. Buradaki Text Placement kısmında ise ölçü yazılarının nasıl yerleşeceğini ayarlayabiliriz. Burada 3 tane seçeneğimiz var. Örneğin birinci seçenek seçili olduğu zaman ölçü yazılarımız ölçü çizgisine paralel olarak ya bağlama çizgilerinin arasında ya da bağlama çizgilerinin arasındaki mesafeye göre dışına yazılabilir. Buradaki seçeneklerden ikinci seçenek seçilirse bunun nasıl olacağını bir ölçülendirme yaparak gösterelim. Buradan ikinci seçeneği seçiyoruz ve OK düğmesini tıklıyoruz. Buradan da Close düğmesini tıklayıp bir ölçülendirme yapalım örneğin. Doğrusal ölçülendirme komutunu çalıştıralım ve iki nokta tıklayalım. Gördüğünüz gibi bağlama çizgilerinin arasındaki mesafe yeterli olmadığı zaman bu şekilde ölçü yazımız bir çizgiyle işaretlenerek burada görüldüğü gibi dış tarafa yazılacaktır. Dimension Style komutunu tekrar çalıştırıp kaldığımız yerden devam edelim.
Text Placement kısmındaki son seçeneğe bakalım. Son seçeneği seçip tekrar bir ölçülendirme yapalım. OK düğmesini tıklıyoruz. Buradan da Close düğmesini tıklıyoruz. Yine bir doğrusal ölçülendirme yapalım. Birinci noktamız burası, ikincisi burası. Gördüğünüz gibi ölçü yazımız bağlama çizgilerinin üst tarafına doğru yazıldı. Dimension Style komutunu tekrar çalıştırıp yine kaldığımız yerden devam edelim. Text Placement kısmında birinci seçenek bizim için daha uygundur. Buradan birinci seçeneği seçip devam ediyoruz. Scale for Dimension Features kısmına bakıyoruz. Buradaki Use Overall Scale Of kısmı ölçü okları ve ölçü yazıları gibi değerlerin büyüklüğünü ayarlar. Buraya yazacağımız kısım buradaki ölçü oklarını ve ölçü yazılarının büyüklüğünü değiştirecektir. Örneğin şu anda 1 iken bunu 2 yaptığımız zaman hem ölçü okları hem de ölçü yazılarımız iki kat büyük olarak yazılacaktır. Bizim için bu değer 1 olarak kalsın. Onun hemen altındaki seçenek ise kağıt düzlemi ve model düzlemi ile ilgili işlemler için kullanılır. Buradaki Fine Tuning kısmı ise ek seçenekler içindir. Burada ikinci seçenek olan Always Draw Dimension Line Between Extension Lines seçeneği işaretli olmalıdır ki ölçü okları ölçülen noktanın dışına taşsa bile ölçü çizgisi ölçülen noktalar arasında çizilsin. Primary Units sekmesine geçiyoruz. Burada kullanılacak ölçülendirme birimi ile ilgili ayarlamalar yapabiliriz. Burada Linear Dimension kısmında doğrusal ölçülendirme ayarları yapılabilir. Unit Format kısmında kullanılacak birimin biçimi buradan ayarlanabilir. Buradaki kısım Units komutunda kullandığımız diyalog kutusuna çok benzemektedir. Hemen altında da hassasiyet kısmı mevcut. Buradan hassasiyetini ayarlayabiliriz. Örneğin virgülden sonra kaç hane kullanacaksak buradan ayarlayabiliriz. Buradaki Decimal Separator kısmında ise ondalıklı sayılar için kullanacağımız ayırıcıyı belirleyebiliriz. Round off kısmında ise yuvarlatma değerini belirleyebiliriz. Örneğin buraya 0.20 girersek 0.20 değerinde yuvarlatmalar yapılabilir. Buradaki prefix kısmında ise ölçü yazısından önce yazmasını istediğimiz bir ön ek varsa buraya yazabiliriz. Örneğin çap için buraya %%C yazarsak ölçülerin başına çap işareti koyulacaktır. Gördüğünüz gibi örnek çizimimizde buradaki siyah alanda Ölçülerin başına bu şekilde çap işareti koyuldu. Buradaki suffix kısmı ise ölçü yazısından sonra yazılmasını istediğimiz bir ek varsa onun yazılmasını sağlar. Örneğin ölçü yazısından sonra milimetre yazılmasını istiyorsak buraya milimetrenin kısaltılışı olan mm yazıp bunu yapabiliriz. Örnek çizimde gördüğünüz gibi ölçü yazısından hemen sonra milimetre bu şekilde yazılmış oldu. Buradaki Measurement Scale kısmına bakıyoruz. Bu kısım çizimlerimizde kullanacağımız ölçeği belirler. Örneğin şu anda Scale Factor kısmında 1 yazıyor. Buradaki değer eğer 1 olursa yapacağımız ölçülendirme çizimimizle aynı değerde olacaktır. Örneğin 100 boyundaki bir çizgiyi ölçülendirirken ölçü olarak 100 yazılacaktır. Eğer buradaki değeri 0.5 olarak yazarsak 100 mm olarak çizdiğimiz çizgi 50 birim olarak ölçülendirilecektir. Eğer buradaki ölçüyü 2 yaparsak o zaman 100 birim olarak çizdiğimiz çizgi 200 olarak ölçülendirilecektir. Yani 1 bölü 2 ölçeğinde çizim yapmışız gibi olacaktır. Buradaki değeri değiştiğimizde buradaki örnek çizimimizde de bu ölçülerin değiştiğini buradan görebilirsiniz. Buradaki Zero Separation kısmına bakıyoruz. Eğer buradaki Leading seçeneği seçili olursa ondalıklı ölçülerde öndeki sıfırlar atılmış olur. Örneğin 0.5 değeri için sadece 0.5 olarak yazılacaktır. Ondan sonraki Trailing seçeneği seçili olursa o zaman tüm ondalıklı ölçülerde sonlardaki sıfırlar atılacaktır. Örneğin 20.500 ölçüsü için sadece 20.5 olarak yazılacaktır. Angular Dimensions kısmına bakıyoruz. Buradaki kısımda ise açısal ölçülendirme ayarları yapılır. Örneğin burada Units Format kısmında kullanılacak birimler ayarlanabilir. Burada Decimal Degrees açı ölçü birimi olarak derece kullanılacağını belirler. Ondan sonraki Degrees, Minutes, Seconds kısmı ise derece, dakika ve saniye olarak ölçülendirme yapılmasını sağlar. Ondan sonra gradyan ve radyan seçenekleri var.
Buradaki Precision kısmı yine hassasiyeti belirler. Yani virgülden sonra kaç basamak kullanacağımızı belirler. Zero Suppression kısmı yine az önce öğrendiğimiz ondalıklı sayılardaki sıfırların atılıp atılmayacağını belirler. Alternate Units sekmesiyle devam ediyoruz. Burada eğer kullanacağımız alternatif bir birim varsa buradan onunla ilgili ayarlamalar yapabiliriz. Eğer alternatif bir birim kullanacaksak buradaki Display Alternate Units seçeneği seçili olmalıdır. Ondan sonraki değerler az önce öğrendiğimiz Primary Units sekmesindeki değerler gibidir.